Evet, şu an tren geliyor. Şöyle birazcık arkaya doğru gideyim çünkü yoksa öne, öne yetişemiyorum genellikle. Evet geldi, inşallah orijinal modeldir. Bunda İzmir yerine Basmane yazıyor. Bu hatalı mesela. Evet arkadaşlar, tren kalktığında sizinleyim. Şu an kalkması lazım. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım ki beğenmişsinizdir. Dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.